Hepimiz mümkün olan en hızlı şekilde ve doğrudan A noktasından B noktasına ulaşmak isteriz. Hemfikir miyiz? Güzel. Ancak yaşadığınız şehirden gitmek istediğiniz yere neden direkt uçuşlar olmadığını merak ettiyseniz bunun bir nedeni vardır. Yeni bir rotaya karar verirken hava yollarının o rotanın nasıl olacağına veya hiç olup olmayacağına karar veren akıllı analistleri vardır. Bu kişilerin cevaplamaları gereken iki temel soru bulunur. Kaç kişi oraya gitmek istiyor ve yolcular o seyahat için ne kadar para ödemeye hazır? Bu iki faktöre bağlı olarak havayolları yeni rotalar belirleyebilir ve mevcut rotalardan vazgeçebilir. Mesafe yakıt ve yakıtsa para demektir. Bu rotayı kullanan yeterince yolcuya yeterince bilet satılmıyorsa havayolu para kaybedebilir. Dolayısıyla A noktasından B noktasına mümkün olan en hızlı şekilde gitmek isteyen sadece biz yolcular değiliz. Havayolları da bunu olabildiğince verimli şekilde yapmak isterler. Çünkü vakit nakittir. Bu arada insanların neden B noktasından A noktasına uçmak istemedikleri her zaman aklımı kurcalamıştır. Her zaman A'dan B'ye gidilir. Neden peki? Evet, B noktası ziyaret etmek için güzel bir yer ama orada yaşamak istemez miydiniz? Bunu anlamıyorum. Her neyse, metnime geri döneyim. Ne zaman bir yolculuğa çıkacak olsanız muhtemelen gideceğiniz rotayı önceden planlarsınız. Mümkün olan en iyi yolları seçersiniz. Yolda kaç benzin istasyonu, market ve dinlenme tesisi olacağına bir bakarsınız. Bunu siz yapmasanız bile hava yolları kesinlikle yapar. Çünkü uçmak araba kullanmaktan çok daha pahalıdır. Bir uçuş başlamadan önce pilotlar bir uçuş planı yapar. Plan uçağın bilgisayarına yüklenir ve bir şehirden diğerine olan tüm rotaları gösterir. Aslında başka rotalar olsa bile uçağın çoğu zaman bu plana uyması gerekir. Çünkü yüzlerce insan taşıyan kocaman metalden yapılmış bir taşıtı gökyüzünde hareket ettirirken B, C ve D planlarının da olması iyi bir şeydir. Hava yolları bir ana rota ve hava koşulları veya diğer olası sorunlar karşısında kullanılacak yedek rotalar belirler. Yolcular ve havayolu uçağın gideceği yere mümkün olan en kısa sürede varmasını isterler. Bildiğimiz üzere A'dan B'ye en kısa yol düz bir çizgidir. Ancak uçuş haritasına baktığınızda görünen hiç de düz bir çizgi olmaz. Dünya çapında yapılan uçuşların rotaları daha çok gökkuşağı şeklini andırır. Peki bunun sebebi nedir? Bunun sebebi 3 boyutlu olan dünyamızın 2 boyutlu haritadaki görüntüsünün gözünüzü aldatmasıdır. Uçağınız gerçekten de düz bir çizgide uçar. İspatı mı? Bir ipi alıp örneğin Los Angeles'la Tokyo'nun üstüne getirirseniz ortaya çıkan çizginin düz olduğunu görürsünüz. Ancak ipi dünyanın dört bir yanından geçen enlem çizgileriyle bir karşılaştırın. İşte gökkuşağı. Uçuş takip programını ekranda canlı olarak izlersek aynı anda aynı rotada uçan binlerce uçağın olduğunu görebiliriz. Yani haritanın tamamı bir sürü uçuşla kaplanmış haldedir. Şunlara bir bakın. Tamam. Şimdi örneğin ABD ile Avrupa'yı ele alalım. New York, Boston, Chicago ve diğer birçok şehirden gelen uçaklar örneğin Almanya, İspanya, Yunanistan'a ve diğer bir sürü yere uçarlar. Bu uçakların hepsi aynı anda havadadırlar ve o günün sabahında Avrupa'ya inerler.
Görüldüğü gibi havadaki rotalar herkesin düşündüğünden çok daha yoğundur. Bir otoyolda olduğunuzu düşünün. Otoyollarda da her gün çok fazla trafik olur. Ama gökyüzünde bulutlara baktığınızda uçağınız sanki havada tek başınaymış gibi gözükür. Uçakların hepsi daha hızlı ve daha ucuz olduğu için hemen hemen hep aynı rotayı kullanır. Peki aynı rotayı kullanan binlerce uçak nasıl olur da birbirine çarpmaz? Karayolu ile gökyüzü arasındaki fark, karada yolun düz olmasıdır. Yerin binlerce metre yukarısındaysa gökyüzü üç boyutludur. İşte havada yapılan yolculuklar bunun avantajını kullanır. Yine de havada yapılacak manevraları çok iyi koordine etmeniz gerekir. Hava trafiği uçakları izleyen ve uçakların birbirine 5 kilometreden fazla yaklaşmamasına dikkat eden uçuş harekat uzmanları tarafından yönetilir. Bunu yapmalarını sağlayan şey irtifa düzenlemeleridir. Mesela batıya yapılan uçuşların tümü 34.000 feet, 36.000 feet gibi çift sayılı irtifalarda yapılır. Doğuya yapılan uçuşların irtifaları ise 35.000 feet ve 37.000 feet gibi tek sayıdır. Bu, birbirlerine doğru uçan uçaklar arasında en az 1000 feet mesafe olduğu anlamına gelir. On binlerce feet yüksekten bahsettiğimizde bu fark sanki hiç fazla değilmiş gibi gelebilir ama mesela Empire State binasının yüksekliği bu civardadır. Her dakika çok sayıda uçak o kadar yüksekte uçtuğundan bazı irtifaların trafiği çok yoğundur. Bir uçak bu son derece yoğun irtifa bölgelerinin birine girdiğinde çok kesin bir rotayı takip etmelidir. Ancak çok kalabalık olmayan bölgelerde bile havada binlerce uçak bulunur. Gökyüzünü güvenle paylaşmak için uçakların her birinin belirli bir adı olan kendi rotalarını takip etmesi gerekir ve bu uçakların doğru rotada kalmaları için bolca yardım aldığı unsurlar vardır. Bunlardan biri karada bulunan sabit navigasyon yardımcı araçlarıdır. Bu araçlar gökyüzüne uçakların tespit edebileceği radyo sinyalleri gönderir. Ayrıca dünya üzerinde aslında coğrafi noktalar olan ara noktalar bulunur. Bu ara noktalar GPS sistemlerine yüklenirler ve uçakların onları takip etmesi gerekir. Bir uçağın rotasının tümü esas itibariyle hedefe varana kadar bir ara noktadan diğerine uçmaktır. Şimdi o küresel uçuş takip programına geri dönelim. Fark edeceğiniz üzere uçaklar çoğunlukla okyanus ve bunun gibi geniş su kütlelerinin, özellikle de Pasifik Okyanusu'nun üstünden uçmaktan kaçınırlar. Evet, İnsanlar bir şekilde Hawaii'ye gitmek zorunda olduklarından Pasifik'in üstünde birkaç uçak görebilirsiniz. Ama genel olarak herkes Pasifik'in üstünden değil, çevresinden uçar. Bunun nedeni Pasifik'in tercihen sakınılması gereken bir rota olmasıdır. Eğer karada bir uçağın izleyebileceği iyi bir rota bulunuyorsa o uçak o kara parçasının üstünden uçar. Ancak suyun üstünde yapılan uçuşlar daha sıkıntısız olduğundan bu hiç mantıklı değildir. Türbülans yerden yükselen sıcak hava yüzünden meydana gelir. Altınızda kara değil de sadece uçsuz bucaksız okyanus olduğunda havanın sıcak olması mümkün değildir ve siz de bu sayede daha az sarsıntılı bir uçuş yapmış olursunuz. Ancak yine de karada uçmak daha güvenlidir. Bu acil bir iniş için okyanusun ortasından ziyade karada daha fazla olasılığa sahip olacağınız anlamına gelir.
Okyanus ötesi uçuşları genellikle 4 motorlu büyük tipte uçaklar yapar. Okyanus ötesi uçuşlar sadece 2 motoru olan uçaklar için çok tehlikelidir. Uçağın bir motorunun arızalandığını ve diğeriyle idare etmesi gerektiğini gözünüzün önüne getirin. Bu olası bir durumdur. Dolayısıyla yapılacak en iyi şey bundan sakınmaktır. Ama büyük olanlar da her ihtimale karşı güvenli rotalarda uçmayı tercih ederler. Şimdi bana Pasifik Okyanusu'nda bir hava alanı gösterin. Pek fazla yok, değil mi? İşte bu yüzden herkes Pasifik'in çevresinden uçar. Uçakların sakınmayı tercih ettiği bir başka bölge de Himalayalardır. Ancak bu buradan hiç uçulmayacağı anlamına gelmez ama olmasa daha iyi olur. Kesin sayılar vermek gerekirse Himalaya dağları 20.000 feet'ten daha yüksektir ve Everest Dağı'nın yüksekliği ise 29.032 feet'tir. Çoğu uçak 30.000 feet irtifada uçar ki bu ciddi bir risk oluşturabilir. Bu arada rüzgarın o irtifada çok kuvvetli olduğunu ve dağların uçakların manevra yapmasını zorlaştırdığını söylemeye gerek yok. Üstelik Himalayalarda neredeyse hiç radar hizmeti bulunmadığından pilotlar yerle iletişim de kuramaz. Ayrıca acil inişler yalnızca dümdüz bir yüzeyde mümkündür. Himalayaların olduğu bölge ise bunun tam tersidir. Buna ilaveten zaten tehlikeli olan bu bölgede oksijenin tükenme riski vardır. Bir uçakta yalnızca 20 dakika yetecek kadar oksijen olur ve bu pilotun daha fazla oksijen olan güvenli bir irtifaya, yani en az 10.000 feet'e alçalması için bolca zamanı olacağı anlamına gelir. Ama her yerinde dağlar olduğundan Himalayalar bunu hemen hemen imkansız hale getirir. Şimdi uçak takip programındaki haritamıza geri dönelim. Haritada kutupların üzerinde neredeyse hiç uçak olmadığını fark edeceksiniz. Şu an Kuzey Kutbu'nda olan hariç. Hey, <laughs> sen orada ne yapıyorsun bakayım? Aa, Dubai'den Seattle'a uçuyormuş. Bu çok az rastlanan bir uçuştur. Bu rota büyük olasılıkla özel bir onay ve çok ciddi bir hazırlık gerektirmiştir. Buradaki sorun kutupların navigasyonu etkilemesidir. Çünkü pusulalar kutuplarda tamamen saçmalar ve hiçbir işe yaramazlar. Kuzey Kutbu'nda sürekli değişen çok güçlü bir manyetik alan bulunur. Bu manyetik alan hareket ederek gerçek kuzey yönünü pilotların cihazlarında gördüğünden farklı kılar. Eğer pilot rotadan sadece birkaç derece sapmış olsa bu uzun mesafelerde onlara pahalıya mal olabilir. Bu yüzden aslında çok az uçak Kuzey Kutbu'nun üstünden uçar. Antarktika'yı ise tamamen unutun. Kimse Antarktika'nın üstünden uçmaz. Yani bu izniniz olmadığı için değildir. Konu dünyadaki karaların neredeyse %70'inin ve dünya nüfusunun da yaklaşık %90'ının Kuzey Yarımküre'de olmasındandır. Hey, fazla bilgi göz çıkarmaz, değil mi ama?